Bugün on dört Ocak iki bin yirmi beş Salı. Hoş geldiniz. Asgari ücret açıklanalı malum daha iki hafta oldu. Öyleyken Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan dün sürpriz şekilde ihtiyaç olursa maaşlarda güncelleme yaparız açıklamasını yaptı. Halbuki asgari ücret iki bin yirmi dörtte bile ara zammı görmemişti ve bu durum enflasyonla mücadelede olmaz olmaz şeklinde sunulmuştu. Bu gelişme ilginç zira ara zammı demek seçmeni memnun etmek demek. Buradan hareketle asgari ücrete ve emekliye çok az artış veren Erdoğan seçime gidemez derken şimdi acaba mı demeye başladım. Tayyip Erdoğan'ı herkes tanıyor, herkes biliyor. Para saçmaya başladıysa oy hesabı, seçim hesabı var demek. Hatırlayın, kendisi ekonomiyi batırır demesine rağmen sırf oy adına E Y T'li milyonlara aniden emeklilik hakkı tanımıştı. Bu itibarla Çalışma Bakanlığı'nın dünkü beklenmeyen asgari ücret artabilir mesajı baskın bir seçime işaret olabilir. Sadece ücret artışı değil, benzer başka işaretler de söz konusu. İbrahim Tatlıses'e Urfa Kongresi'nde aday olacak mısınız sorusunun sordurulması ve de Erdoğan'ın varım demesi bu bağlamda okunabilir. Keza Erdoğan'ın ilk kongrelerine gidip adeta seçim kampanyası yapması da kayda değer ki A K P Büyük Kongresi de erkene, yani Şubat ayına alındı. APO ve sözde barış açılımını da bu eksende okuyanlar var. Malum Erdoğan iki şekilde yeniden aday olabiliyor. Birincisi anayasayı değiştirip iki kere aday olabilir şartını kaldırmak, diğeri meclisin erken seçim kararı alması. Belli oldu, Erdoğan ikisini de deneyecek. Bundan ötürü milletvekili transferlerine bile başlandı ki İYİ Parti'den Kürşat Zorlu'yla Deva Partisi'nden Aliye Kavaf son iki örnek. APO ve Barış oyunu da Demlilere atılan olta. Abdullah Öcalan ve Barış kullanılarak bu partiye çengel atılmaya çalışılıyor. Amaç hesap, yeni anayasa ve parlamentonun alacağı erken seçim kararında Demlilerin oyunu almaktır.
Bunun için APO'ya aftan dört bin beş yüz P K K'lıyı hapisten çıkarmaya kadar türlü teklifler söz konusu. Eğer sorun çıkar DEM'den kurumsal olarak destek alınamasa da DEM'li milletvekilleri büyük paralarla tek tek transfer edilecek ve yapılacak bu transferleri örtmek için APO ve barış hikayesi kullanılacak. Şunu da aktarayım, an itibarıyla DEM, APO'cular ve Kandilciler olarak ikiye ayrıldı, iki parça. Kandil, APO ile yapılan görüşmelerde DEM eş başkanlarının olmamasına karşı çıkıyor. Kısaca Tayyip Erdoğan bir oyun kurdu ve şimdi o oyun oynanıyor. Suriye'deki sahte zafer ve Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki dağınıklığı da fırsat görüp iki bin yirmi beşin ikinci yarısında baskın seçim olabilir. Aynı şekilde Şubat'taki kongrede de seçime yönelik bir parti vitrini ve Bakanlar Kurulu söz konusu olabilir. Düşünün, Ankara'da Meral Akşener'e bile Cumhurbaşkanı yardımcısı olabilir diyenler var. Bir diğer husus kaygan Suriye zemini. Erdoğan her ne kadar Trump tarafından övülse de Suriye bağlamında Amerika'ya hiç güvenmiyor ve zaman geçtikçe şartların Türkiye aleyhine gelişeceğini, yani sınırda P K K devletinin resmen ilan edileceğini görüyor. Nitekim daha yeni Roma'da yapılan Suriye toplantısına Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya ve İtalya katılırken Türkiye çağrılmadı. Çünkü konuşulan konu ilan edilme durumunda olan P Y D P K K devletiydi. Tayyip Erdoğan işte böyle bir devlet kurulmadan, resmen ilan edilmeden baskın seçimi düşünüyor olabilir. Sınırda Kürdistan'ın kuruluşu ilan edilirse faturanın yanlış Suriye politikası sebebiyle Erdoğan'a çıkacağı kesin ve Tayyip Erdoğan elbette bunu görüyor, biliyor. Bu kadar ayrıntıyı düşünür mü demeyin, düşünür. Öyle olmazsa yirmi üç yıl kesintisiz olarak iktidarda kalamazdı. Tayyip Erdoğan bırakın kendi siyasi geleceğine senaryo hazırlamayı, Emevi Camii'ne serilecek halının rengini bile düşünüyor, onun kararını bile veriyor. Evet, şaka yapmıyorum. Ticaret Bakanı Ömer Bolat dün açıkladı ve dedi ki, Emevi Camii için Gaziantep Belediyesi ile beraber özel bir yün ürettik. Cumhurbaşkanımız rengini belirledikten sonra üretime geçeceğiz.
Düşünün, Emevi Camii'ne serilecek olan halının rengiyle bile uğraşan Erdoğan, kendi geleceği için neler yapmaz? Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yapılan operasyonları da yine bu çerçevede görmek lazım. Esenyurt'tan sonra Beşiktaş Belediyesi'ne yapılan operasyon kuşkusuz C H P imajına ve itibarına karşı yapıldı ve de muhtemelen devamı gelecek. Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'a da bu tür hamleler yapılabilir, zira sanki zemin inşası var. İktidar bu operasyonlarla C H P hakkında Türkiye bunlara teslim edilemez algısını yaratmak istiyor. Ekrem İmamoğlu bu fotoğrafı okuduğundan olsa gerek dün apar topar Ankara'ya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne gitti. Genel Başkan Özgür Özel ve kurmay heyetiyle bir araya geldi, toplandı. Sonrasında yapılan açıklamada Özgür Özel'in sözleri vallahi tek kelimeyle dehşet. Dedi ki, A K P'den seçimi alan bir belediye başkanımız Tayyip Erdoğan tarafından çağrıldı, sivil bir plakalı araçla saraya götürüldü. Benim bilgim dahilinde yapılan görüşmede Erdoğan belediye başkanımıza bize katıl teklifinde bulunup temiz adamsın ama sana leke çalarlar diye de tehdit etti. Evet evet Özgür Özel Tayyip Erdoğan'ı C H P'li başkanı transfer bağlamında örtülü olarak tehdit ettiğini söyledi ki söz konusu isim Cumhuriyet Halk Partisi Adana Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Yüreğir ilçesinin belediye başkanı. Değerli dostlar, ortaya çıkan bu fotoğraftan hareketle maalesef Türkiye'de değil hukuk ve kanunun her şeyin bittiğini göstermiyor mu? Konumu ve görevi anayasada belli olan bir cumhurbaşkanı nasıl böyle bir şey söyler, nasıl böyle bir şey yapabilir? Söyledim ya, sözün bittiği, tükendiği noktadayız. Durum bu iken Özgür Özel'in hala kırmızı kart göstermekten bahsetmesi nedir Allah aşkına? İşte böyle yaparak sadece kendinin değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin de caydırıcılığını, itibarını yok etti, bitirdi. Güçlü bir C H P, güçlü bir C H P liderliği olsaydı böyle şeyler olabilir miydi? Böyle şeylere tevessül edebilirler miydi? Maalesef Özgür Özel'i artık değil iktidar cenahı, kendi parti mensupları, kendi partili milletvekilleri bile adam yerine koymuyor, umursamıyor. Öyle olunca da ne söylediği sözün değeri olabiliyor, ne yaptığı mitinglere insanlar gidiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal olarak güven vermeyince de doğal olarak Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la sınırlı kalıyor. Bakın, an itibarıyla dört parça olan Cumhuriyet Halk Partisi'nde seçilecek yeni bir genel başkan etrafında bütünleşme olmazsa kriz derinleşecek ve de Tayyip Erdoğan yine atı alıp Üsküdar'ı geçecektir. Dolayısıyla Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş derhal bir araya gelmeli, anlaşmalı ve yeni bir iktidar alternatif modeli yaratmalı, topluma sunmalı. Açık söylüyorum, bir buçuk yıl önce Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı egoistliği, yani önce ben sonra Türkiye demesini bugün üç isim Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Özgür Özel yapıyor. Pardon, atlamayalım, Kılıçdaroğlu bile hala utanmadan C H P Genel Başkanlığı'na dönebilir miyim hesabında. Bütün bunları iktidar cenahı da biliyor, zira herkesin nefeslerine kadar izlendiği, dinlendiği vaka. Ekrem İmamoğlu malum Özgür Özel çekilsin, genel başkan ben olayım ya da Özgür Özel beni hemen Cumhurbaşkanı adayı ilan etsin arzusu ve beklentisinde. Mansur Yavaş'sa İmamoğlu'nun adaylığına karşı kendi aday olmak istiyor. Bunun için de seçim sürecine girildiğinde ard arda anketler yaptırılsın, kimin oyu fazla çıkarsa, kimin oyu fazla olursa o aday olsun diyor. Mansur Bey her şartta anketlerde önde çıkacağını düşünüyor. Ekrem İmamoğlu cephesi ise anketlerde esas alınması gereken kitlenin C H P seçmeni olduğunu, zira onların vereceği oyla ikinci tura kalacak adayın belli olacağını söylüyor. Kısaca İmamoğlu ve Mansur Yavaş arasında değil adaylıkta uzlaşma, adayın belirlenmesi metodunda bile uzlaşma yok. Bunun adı krizden öte buhrandır ve doğal olarak bu Tayyip Erdoğan'a yarayacak. Şahsıma intikal ettirilen fısıltılara göre Mansur Yavaş seçimi kazanıp ben Cumhurbaşkanı, Ekrem İmamoğlu Başbakan olsun diyormuş. Peki Özgür Özel'in tavrı ne derseniz iki ismi de idare ediyor. İkisine de ne evet ne hayır diyor. Başlangıçta amacı iki ismi ekarte edip kendisi aday olmaktı, ancak yaptığı hafifliklerle bir anda iflas edip dibe vurunca bu amacından, bu hedefinden vazgeçti ve sık sık Cumhurbaşkanı adayı değilim demeye başladı.
Özgür Özel'in yeni hedefi ne pahasına olursa olsun koltuğunu korumak, çünkü C H P Genel Başkanlığı onun rüyasında bile göremeyeceği bir makam. Bu itibarla İmamoğlu'na istifa ediyorum gel sen genel başkan ol demeyeceği gibi iki isimden birinin lehine tavır da koymayacak, ikisini birbirine kırdırmaya çalışacak ve bu şekilde C H P Genel Başkanlığı'nı muhafaza etmeye çalışacak, onu düşünüyor. Evet, Özgür Özel'in hedefi ve stratejisi Tayyip Erdoğan'ı devirmek, seçimi kazanmak değil, İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı birbirine düşürmek, makamını korumak ve iki bin otuzlar yani Tayyip Erdoğan sonrasında adaylığa hazırlanmaktır. Aktardıklarım fantezi ya da komplo teorisi değil, C H P'nin önemli bir milletvekilinin dün bana fısıldadıklarıdır. Bütün bunlardan hareketle Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Türkiye'nin işi hakikaten zor, çünkü ülke için değil, kendileri için siyaset yapanlar partiyi ele geçirmiş durumda. Değerli izleyenlerim, bu arada televizyon dizi sektöründe tuhaf bir operasyon var. Taciz yapılıyor gibi komik iddiayla soruşturma başlatıldı. Oysa dizilerimiz en iyi ihraç kalemimiz ve Türkiye diziler sebebiyle her yıl milyar dolar kazanıyor. Dahası Türk kültürü ve markası dünyaya ihraç ediliyor. Ancak A K P iktidarı ihraç edilen kültürden rahatsızdır. Bizzat Tayyip Erdoğan dizi film sektörünü şu sözlerle hedef aldı. Film ve diziler aileyle birlikte dini değerlerimizi hedef alıyor. Sarıklı, sakallı, başörtülü, cübbeli vatandaşlarımıza itibar suikastı yapılıyor. Buna sessiz kalmamız mümkün değil. Belli toplum kesimleri öcü gibi gösteriliyor açıklamasını yaptı. Evet, Emevi Camii'ne serilecek halının rengine karışan Erdoğan doğal olarak dizilere de karıştı ki o açıklaması sonrası radyo, televizyon üst kurumu ve yargı harekete geçti. Akabinde Rekabet Kurulu da dizi yapımcıları ve menajerlik şirketlerine inceleme başlattı. Tablo, abartmıyorum, Fethullah Gülen geleneğinin sürdürülmesi gibi, yani kanunda olmayan suçu var etme çabalarını andırıyor. Peki bunu neden yapıyorlar derseniz, ele geçiremedikleri nadir alanlardan biri olan dizi sektörüne de diz çöktürmek için.
Bu şekilde hem kendi kültürlerini Türk kültürü diyerek dünyaya ihraç edecekler, hem de oradan gelen yıllık bir milyar dolarlık pastayı götürecekler. Evet, koskoca ülkeyi, koskoca Türkiye'yi yuttular, doymadılar, daha daha diyorlar. Özgür Özel ise bu rezillik karşısında hala kırmızı karttan bahsediyor. Ne diyeyim, ört ki ölem. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.